Tayvan Merkezi Meteoroloji İdaresi tarafından yapılan açıklamada doğu kıyısındaki Hualien kenti açıklarında yerel saatle yedi nokta elli sekizde yedi nokta iki büyüklüğünde deprem meydana geldi. on beş virgül beş kilometre derinlikte kaydedilen depremin bin dokuz yüz doksan dokuzda Nantou şehrinde meydana gelen yedi nokta üçlük depremden sonra kaydedilen en büyük deprem olduğu aktarıldı. Şiddetli sarsıntıyla birlikte bazı binalar yıkılırken dağlık bölgelerde heyelan meydana geldi.
崇德地震，塌方，塌方，崇德地震，塌方。
Tayvan genelinde tren ve metro seferleri durduruldu. Bazı köprülerin de ağır hasar aldığı öğrenildi. Tayvan Ulusal İtfaiye Teşkilatı'ndan yapılan açıklamaya göre Hualien'de yedi kişi hayatını kaybederken yedi yüz on bir kişi de yaralandı. Tayvan lideri Tsai Ing-wen, kurtarma operasyonlarına Tayvan ordusunun destek vereceğini açıkladı. Elektrik operatörü Taipower ise depremin ardından yaşanan elektrik kesintisinin büyük bir bölümünün giderildiğini, adadaki iki nükleer enerji santralinin sarsıntıdan etkilenmediğini duyurdu. Dünyanın en büyük çip üreticisi olan Tayvanlı T S M C firması ise Hsinchu ve güneyindeki fabrikalarında çalışan işçilerin bazılarını tahliye etti. Çip üretiminde herhangi bir kesinti olmadığı aktarıldı.
生活圈、
中正汉口街平家七七。
博爱特区核心热。
Depremin ardından Tayvan'ın yanı sıra Çin anakarası, Filipinler ve Japonya'da tsunami alarmı verildi. Japonya Meteoroloji Ajansı'ndan yapılan açıklamada Okinawa eyaletinin bazı bölgelerine tsunami dalgalarının ulaştığı duyuruldu. Filipinler Volkanoloji ve Sismoloji Enstitüsü ise kıyı bölgelerinin tahliye edilmesi yönünde uyarıda bulundu. İlerleyen saatlerde Filipinler tsunami uyarısını kaldırırken Japonya'da tsunami tehlikesinin azaldığı ifade edildi.
你看那个那个后面那个，不鬼不鬼，你看。
Japonya ve Çin, Tayvan'a yardım teklifinde bulundu. Japonya Başbakanı Fumio Kishida, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Japonya'nın Tayvan'a gerekli yardımı sağlamaya hazır olduğunu belirtti. Çin Devlet Konseyi Tayvan İşleri Ofisi Sözcüsü Zhu Fenglian, adaya yardım sağlamaya hazır olduklarını belirterek, anakara Çin durumdan son derece endişe duyuyor ve felaketten etkilenen Tayvanlılara samimi taziyelerini iletiyor ifadelerini kullandı.